Pano hangi ölçülerde kaçar adet karodan oluşuyor? Bunu da bakan birisi rahatlıkla görebilir, tespit edebilir. Sonra panoların metinleri var. Yani her bir panoyu tek tek anlattık şu şekilde. Fotoğraf numarası, çizim numarası, bulunduğu yer, incelediğimiz tarih, yüzyılı, ölçüleri, tekniği, kompozisyon ve motif özellikleri ve benzerlerinin nerelerde bulunduğu. Her birinin böyle bir metni var. Şimdi sayısı 93 tane, birbirinden farklı. Aslında 200'den fazla pano var.
93 pano yani.
93 pano, evet, birbirinden farklı olarak 93 pano. Ama haremde kaç pano var diyecek olursak 200'den fazla pano var. Biz birbirine benzer ve birbirinin aynı olanları bu kataloğa almadık ama her birini anlatırken de benzerlerine atıfta bulunduk. Bunun benzerleri de şu mekanda, şu cephede vardır, bir tane vardır, bundan 3 tane vardır diye.
Sizin pano diye isimlendirdiğiniz şeyi ceddimiz ne demiş?
Ceddimiz ne demiş? Bilemiyorum ne demiş. Pano dediğimde kompozisyonun bir noktada başlayıp yukarıya doğru devam edip tamamlandığı çini levhalar, panolar.
Levha sanki daha güzel gibi geliyor ama bilmiyorum.
Pano deniliyor.
Evet,
<laughs> Şimdi daha iyi.
Evet, enteresan değil mi?
değil mi?
Bakın insan hiç düşünmeden konuşuyoruz ama hakikaten ne diyorlardı acaba?
Pano diyorlar. Estağfurullah.
Şeylerde, belgelerinizde nasıl geçiyor? Hep karo diye mi geçiyor? Ne diye geçiyor?
Hocam aslında
Onların terimleri vardır.
evet terimleri var ama bu inşaat defterlerinde bu çinilerin isimleri geçmiyor.
Hı hı.
Tek tek, yani fonksiyonlarına göre, şekillerine göre neler olduğu söylenmiyor.
Geçmiyor. Söylenmiyor.
Sadece ustaların isimleri geçiyor ve ödenen ücret, nereden geldiği, nereden alınacağı yazıyor, o kadar. Pano dediğimizde işte bir pano karşımızda. Kompozisyon aşağıdan başlıyor, yukarıya doğru ilerleyerek devam ediyor. Belirli bir alan içerisinde başlayıp bitiyor. Sonrasında da bu pano acaba nasıl çizilmiş şemasıyla birlikte gösterdik. Yani 93 panoyu bu şekilde ele aldık.
Bu panoların ebatları nedir?
Bu panoların ebatları da birbirinden farklı.
Değişiyor.
Altlarına biz şöyle ölçek çubukları yerleştirdik. Ve aynı zamanda şurada 5 santim, 10 santim, 15 santim, 20 santim şuraya geliyor. Aynı zamanda ölçülerini de aldık. O da metinde yer alıyor. Bunun ölçüsü, pardon, bakalım ne kadarmış. Yani oldukça büyük <laughs> ölçüleri.
Evet, evet.
Nerede metnimiz? Şurada.
65 santime 2.58 santim. 2,5 metre boyu.
65 eni.
Evet, 65 santimde eni bu panonun. Yani birbirine yakın genellikle ölçüleri. Tabii ki fark var aralarında. Başka bir örnek Valide Sultan'ın yatak odası. Yine yukarıdan baktık. Gördüğünüz gibi hep farklı renklere boyadık. Lejantlarımızı yerleştirdik. İçlerine fotoğraf numaralarını yazdık. Bu fotoğrafta yok ama sonra tek tek cephelere baktık. Sonra sağdan başlayarak hepsini metniyle, fotoğrafıyla ve çizimiyle, şema çizimiyle ele aldık.
Şeyi görebildiniz mi? Yatak odalarında kıbleyi falan dikkate alıp almadıklarını görebildiniz mi?
Kıbleye Kabe tasvirli pano yerleştirmişler.
Yatak yerleştirme biçimlerini falan.
Yatak yerleştirme biçimini değil, yani yatakları ne şekilde yerleştirdiklerini bilmiyoruz.
Anladım. Tamam.
Bu Valide Sultan'ın yatak odasında üst kısımda yer alan bir pano. Yine başka bir yerde fotoğrafını görebilme olanağımızın olmadığı eserlerden bir tanesi. Bu şekilde hepsini ele aldıktan sonra bir bölüm açtık. Topkapı Sarayı Harem Dairesi 17. Yüzyıl Çini panolarında tasarım diye. Bütün bu panoları incelediğimiz, seyrettiğimiz panoları tasarım özellikleri açısından inceledik. Pano dediğim, biraz önce tarif ettiğim şekilde özel olarak tasarlanmış ve belirli bir yerde kompozisyonun başlayıp yukarıya doğru devam ettiği ve tamamlandığı eserlere pano diyoruz. Bu bölümde Çini panoların bulundukları yerlerle mimari ve panolar arasındaki ilişkiyi incelemeye çalıştık, araştırmaya çalıştık. Acaba hangi kompozisyondaki panolar mekanların nerelerine yerleştirmiş? Yani konuyla mekan arasında bir ilişki kurmaya çalıştık. Öncelikle kompozisyon şemaları, motifler, köşebentler ve kapları tasarım özellikleri açısından inceledik. Ve genel olarak yayınlarda 17. yüzyıl Çinileri üzerine neler anlatılmış ve haremin Çinileri üzerine neler söylenmiş, bunları da bir araya getirdik ve biz de kendi fikrimizi en sonunda söyledik. Bilindiği gibi mimari strüktür ile dekorasyonun birlikte meydana getirdiği bir bütün. Yani hem strüktür hem dekorasyon ikisi birlikte meydana getiriyorlar mimariyi. Mimari süslemelerin ve çini panoların hem bir çerçevesi oluyor hem de onların ölçülerini belirliyor.
Çini süslemelerin kullanıldığı alanlarla kullanılmadığı alanlar arasında da bir ilişki var ve bir tezat var. Aynı zamanda çini panolar mekanların nerelerine hangi aralıklarla yerleştiriliyor veya aynı yerlere aynı tip panolar mı yerleştiriliyor? Bunda bir simetri takip ediliyor mu? Tabii ki takip ediliyor. Bütün bunlar mekanın ahengini belirleyen şeyler. Çok büyük katkıları var yani bezemenin mimari ahenge. Mekanların inşaat süreçlerinde öncelikle çinilerin konulacağı yerler tespit ediliyor. Bu tespiti de mimarla yapının banisi birlikte müzakere ederek karar veriyorlar nereye ne koyacaklarına. Sonra bu iş yapıldıktan, yani yerler belirlendikten sonra saray nakışhanesine istenilen desenler bildiriliyor. Nakışhanede hazırlanan desenler İznik'e, atölyelere gönderiliyor ve çiniler üzerine aktarılıyor. Sonrasında paketlenip tekrar yerleştirileceği yere, şehre getiriliyor ve sıvacı ustalar da bu çinileri olması gereken yere hem alçı ve hem de çiviler yardımıyla monte ediyorlar, yerleştiriyorlar.
Küçük bir sorum var.
Buyurun.
Mekanın <clears throat> şeyine göre, özelliğine göre kompozisyon şey olarak mı belirleniyor? Yani çalışarak mı belirleniyor? Yoksa sıradan mı?
Hayır, bir gelenek var bununla ilgili. Nasıl mimari...
Nasıl yani bir oturma odasında işte şu şeyler, kompozisyonlar önde de.
Hı hı. Evet. Evet, bunları tercih edelim ya da bunlar tercih edilmeli ama ilim öğrenilen bir mektepse orada da şöyle şöyle kompozisyonlar olmalı.
Ha, orada şu
İşte haremin girişinde bu konulu kompozisyonlar olmalı. Yani öyle bir takım şeyler var. Adap deniliyor ya şimdi bunu artık mimari adap diyor Gülru Necipoğlu Hoca.
Hı hı.
Mimaride varsa süslemede de var elbette ki. Bir usulü var yani süslemenin de.
Bağlantılı bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bu diyelim ki mekanın çinilerle süslenmesinde pano, çini her neyse mekanda yaşayacak kişinin isteği dikkate alınıyor mu?
Hı hı. Hı hı. Dikkate alınıyor. Hem mimarın hem de mekanda yaşayacak kişinin, orayı yaptıracak kişi, yaptıran kişinin, yani finanse eden kişinin birlikte karar verdikleri bir şey.
Tamam.
Aynı şekilde kitabelere yazılan dualar, ayetler, kitabe metinleri de birlikte karar verilerek yapılan bir şey. Çini kaplamalar klasik dönem...
Bir de şeyi soralım.
Buyurun.
Anlatacağınız ne kadar şey var ona göre sorularımızı azaltalım, çoğaltalım.
15 dakikada bitecek.
Biter. Öyle mi? Tamam.
<laughs> Evet, çok hızlı bir şekilde bitecek.
O zaman normal. Tamam.
Klasik dönemde dini yapılarda ölçülü bir çini kullanımıyla karşılaşıyoruz ama sivil mimaride böyle değil. Harem dairesi de yine bir sivil mimari örneği olduğu için çininin çok bol miktarda kullanıldığı bir mekan.
Haremde birisi mihrapta olmak üzere toplam 8 tane Mekke-Medine tasvirli pano var. Onlardan bir tanesi Kabe tasvirli pano. Bu Şehzadegan Mektebi'nde, Şehzadegan Mektebi'nin girişinde yer alıyor bu pano. Kabe tasvirli pano, Kabe ve etrafındaki revakları konu alıyor. Aynı zamanda bu panolarda tarih ve imza da var. O yüzden bir belge niteliği taşıyor. Çok büyük önemi var Kabe tasvirli panoların. Arafat Dağı konulu panolar var. Arafat Dağı, Mekke'ye, Medine'ye gönderilen surre alaylarındaki mahmiller, hediyelerin içine konulduğu mahmiller ve çadırları tasvir ediyor. Ve bir diğer panoda Mescid-i Nebi ile İbrahim Mescidi'ni anlatıyor. Bu üç farklı kompozisyon yer alıyor bu Mekke-Medine tasvirli panolar başlığı altında topladıklarımızda. Sade ve perspektifsiz bir üslupta çizilmiş bu panolar gördüğünüz gibi. Yani 18. yüzyılda Tekfur Sarayı'nda üretilenlerden çok farklı. Tekfur Sarayı meşhur panosu Cezeri Kasım Paşa Camii'ndeki panoyu biliyorsunuz. Ne kadar resimsel ve detaylı bir anlatım tarzı var, üslubu var. Onlardan ayrışıyor. Aynı zamanda iki tane panonun da Karaağalar Mescidi'nde 18. yüzyılda yapılan iki kopyası mevcut. Bunlar, bunu da göstereceğim size. Renkler açısından ve kondisyon açısından çok kötü durumda. Sarı renk var. Sarı renk bize İznik'te üretilmediğini söylüyor.
Hı.
Tekfur Sarayı'nda veya Kütahya'da 18. yüzyılda üretildiğini söylüyor. Karaağalar Mescidi'nde.
Bunların altında imza var mı?
Efendim?
Altında imza var mı?
Sadece Kabe tasvirli olanlar da var.
Yani yapanın imzasından bahsediyorum.
Bunda yok. O imzanın yapanın imzası olduğu düşünülüyor. Teberdaranı Hassa Ali İskenderiye yazıyor imzada. Yapanın imzası olduğu tahmin ediliyor. Evet. Çini panoların etrafı bir dakika. Şimdi Mekke-Medine tasvirli panolardan sonra ikinci bölüm bitkisel kompozisyonlu panolardı. Bunlarda da simetrik, serbest ve ulama kompozisyon şemaları görüyoruz. En çok da Hatayi üslubunda motiflerin tercih edildiğini görüyoruz. Bu 16. yüzyılda da böyleydi. En fazla Hatayi üslubu motifleri kullanılmıştı. Ama bunlardan başka Rumiler, yarı stilize çiçekler, bulutlar, servi ağaçları, bahar ağaçları, servi ağaçlarına arka planda eşlik eden asma dalları ve üzüm salkımlarıyla karşılaşıyoruz panolarda.
Desen sahası da yukarıda köşe bentlerle tamamlanıyor. Kompozisyonun altında çoğu kez bir kap var ve panonun etrafı da en az bir tane bordürle çevriliyor. Size öncelikle bordürlerden bazı örnekler getirdim. Bu bordür haremde çok sık karşılaştığımız bir bordür. Çok fazla çeşitlilik yok bordürlerde. Köşelerde ve üst ve alt kenarın ortalarında simetrik olarak birleşebiliyor ya da devam edebiliyor bordür. Akarak devam ediyor. Ama hiçbir zaman yukarıdaki iki kenarla, yukarıdaki iki köşeyle aşağıdaki iki köşe birbirinin aynısı olarak dönmüyor. Hep bir farklılık var. Bordürlerde de yine hatayi, Rumi ve yarı stilize çiçekler kullanılmış. Ana temada en fazla hatayi üslubuyla karşılaşıyoruz ve bunların pek çoğu da ulama özellik gösteriyor. Bordürlerden başka bazı örnekler de var. Onları hızlıca göstereyim. Görülebiliyor mu? Net mi görüntü?
Evet.
Şöyle 3 tane bordürün iç içe kullanıldığı bir örnek bu da. Bu da yine farklı bir bordür. Rumi ve Hatayi birlikte kullanılmış. Yine farklı bir bordür. Bu şekilde farklı bordür örneklerini de çıkardık. Hatayi üslubu en fazla tercih ediliyor dedik. Yalnız bazı farklılıklar var 17. yüzyılda. Birbirine yakın büyüklükteki çiçek ve yaprakların yüzeyi böyle ard arda tekrar ederek bezemeleri gördüğünüz gibi durağan bir görünüm meydana getiriyor. Ve bazı panolarda simetri ekseninin, hatayili panolar bunlar yine, simetri ekseninin gördüğünüz gibi ince bir hat şeklinde boş bırakıldığına şahit oluyoruz. Normalde 16. yüzyılda nasıl olur simetrik panolarda? Sağ taraftan gelen dallarla sol taraftan gelenler simetri ekseninde kesişir ve tam kesişme noktasına bir motif yerleştirilir, bir hatayi, bir penç yerleştirilir ama burada çok fazla miktarda, yani gerek haremde gerek sonra haremdeki panolarla karşılaştırdığımız Yeni Valide Külliyesi panolarında çok rastlıyoruz bu özelliğe. Ve başka bir özellik, çok dikkat çeken bir özellik de hatayi dalları üzerinde yarı stilize çiçeklerin yer alması. Tıpkı bir hatayi gibi. Kendi yaprakları ve kendi sapları olmaksızın. Bu 4. Mehmet Kasrı'nda bronz bir ocak vardır. Çok güzel bir ocak. O ocağın üstündeki pano. İki tane de çini kabara var görüyorsunuz. Göz mesafesinden çok çok yukarıda. O yüzden görmemiz mümkün olmuyor.
Bakın Hatayi hem simetri ekseni yine ince bir hat şeklinde ortada boş bırakılmış hem de karanfiller yandan görünüşleriyle ve çok iri, neredeyse Hatayilerin boyuna yakın bir şekilde yer almış bu kompozisyonda. Bu da yine bu yüzyıla has bir durum, bir özellik. Rumilere geldiğimizde onlar da çok farklı. Rumilerin çok ince çizildiğini, tıpkı bir hatayi dalı kadar ince çizildiğini görüyoruz. Ve hatayiler gibi çok kıvrak, geniş helezonlar yaparak hareket ettiğini görüyoruz. Soyut ve serbest bir üslup benimsenmiş Rumi motiflerinde. 3. Murat döneminden başlayan bir şey bu filvaki. Bu asırda da 17. yüzyılın ikinci yarısında da devam ediyor. Biraz yaklaştırayım. Bakın kobalt mavi olanlar Hatayi dalı, firuze renkli olanlar da Rumi dalı. Birbirine eş kalınlıktalar gördüğünüz gibi. Bir ulama pano. Bu da başka bir Rumili kompozisyon. Ortada şemsiye de var aynı zamanda ve Rumilerin içinde işlemeler var, çiçek bezemeleri var. Gördüğünüz gibi çok kıvrak bir şekilde çok geniş helezonlar yaparak dolaşıyorlar. Başka bazı kompozisyonlarda hatalı çıkışlar görüyoruz Rumilerde. Böyle düzensizlik görüyoruz. Çok girift, çok karmaşık olduğunu görüyoruz. Öyle ki bir tanesinin şemasını çizmekte dahi zorlandık. Servi ağaçlı ve bahar ağaçlı kompozisyonlar çok sıkça karşılaşıyoruz bu kompozisyonlarla. Servi ağaçlarına arkada bahar ağaçları eşlik ediyor. Bazen üzüm salkımları ve asma dalları eşlik ediyor. Serviler birli, ikili, üçlü ve beşli kombinasyonlar olarak karşımıza çıkabiliyor. Diplerinde hep yarı stilize çiçekler var. Bir tane bahar ağaçlı kompozisyona örnek. İki tane bahar ağacı aşağıdaki ayaklı kasenin yanından büyüyerek ortada birleşen ve tekrar ayrılan dallarıyla yukarıya kadar devam ediyor ve tamamlanıyor. Tabii ileri derecede bir stilizasyon var. Hangi ağaç olduğunu elbette ki bilemiyoruz.
Evet.
Buyurun hocam.
Pardon, nerelerde kullanılıyor bu bahar dalları ve serviler?
Bahar ağaçlı kompozisyonlar hareme girişlerde, Valide Sultan'ın kullandığı odalarda, ilim öğrenilen yerlerde, padişahın kullandığı mekanların girişlerinde kullanılıyor.
Yarı stilize çiçeklere geldiğimizde bu pano haremin çok nevi şahsına münhasır bir panosu. Hem Valide Sultan'ın yatak odasında hem de 4. Mehmet Kasrı'nda var. Bu panodan 7 adet var haremde. Yarı stilize çiçeklerle oluşturulmuş bir pano. Aşağıda bir fıskiyeli havuz var ve hem onun yanından hem de içinden çok sayıda yarı stilize çiçek fışkırarak yukarıya doğru uzanıyor. Yarı stilize çiçeklerin çiziminde de doğaya daha yakın ve daha serbest bir tarz ortaya çıkmış 17. yüzyılda, 16'dan farklı olarak ve bizim dört çiçek olarak, dört çiçek üslubu olarak bildiğimiz gül, karanfil, sümbül ve laleden başka Manisa lalesi, aynı safa, peygamber çiçeği, nergis, buhuru meryem, zambak, süsen, menekşe gibi Anadolu'nun hem yaban çiçeklerine hem de bahçe çiçeklerine rastlayabiliyoruz. Ama güllerin çiziminde farklılık var, perspektif var mesela. Çok detaylarda çok farklı şeylerle karşılaşabiliyoruz. Bunları da en ince ayrıntısına kadar gene işledik tezde. Ama çok fazla detaya giremeyeceğim. Yine sırf yarı stilize çiçeklerle oluşturulmuş bir kompozisyon. Bu da çok özel bir iş. Gördüğünüz gibi karanfiller, zambaklar ve güller, en aşağıda da sümbüller var. Sırf yarı stilize çiçeklerle meydana getirilmiş. Yani 17. yüzyılda görebiliyoruz bunu sadece. 16'da böyle bir kullanım yok. Ve güllere dikkat ederseniz taç yapraklarında boyamayla perspektif arayışları yapıldığını görüyoruz. Bakın özellikle bunlarda.
Onlar gül müdür?
Evet, gül.
Ha, tamam.
Yukarıdakiler karanfil değil mi?
Şunlar gül, şunlar karanfil, şunlar zambak.
Biraz tutar mısınız? Heh, tamam. Tamam.
Şu merkezdekiler karanfil, oldukça iri çizmişler.
Onlar da sümbül.
Gül, karanfil ve zambak var bu kompozisyonda. Güller hem gonca olarak hem de açılmış olarak yer almış.
Kompozisyon.
Şurada da lale de var, iki tane en yukarıda. Bitiriyorum, çok az kaldı.
Paniğe gerek yok. Evet.
<laughs> 6 dakikam kalmış. Panoların alt kısmına çoğu kez yarı stilize çiçeklerden biraz daha örnek koymuşum. Saz yapraklar, güller ve sümbülü görüyoruz. Tabii havalı boyama tekniğiyle boyanmışlar aynı zamanda. Yani motiflerin bütün parçaları arasında biraz hava boşluğu bırakılarak boyanmış, farklı bir tarzda boyanmış, düz olarak boyanmamışlar.
Havalı boya.
Yine servi ağacının dibinde çok farklı çiçekleri bir arada görüyoruz.
O çiçeklerin hepsini tespit edebildiniz mi?
Tespit edemediğimiz bir iki tane var. Onunla ilgili de tahminlerimiz oldu ama birbirine çok benzediği için bazı çiçekler, Sitare hocamız isim söylememeyi tercih etti. Burada tespit ettiğimiz en yukarıda karanfiller var bakın. Burada gonca güller, şu kırmızı olanlar açılmış güller, laleler, şunlar kokulu menekşe, şunlar buhuru Meryem, yeni adıyla sıklamen, burada süsenler var, şunlar da zambaklar. Burada da sümbül var. Şu da muhtemelen Manisa lalesi. Yine yarı stilize çiçekler servi ağacının ve bahar ağacının diplerinde. Bu da kaplar. Çok zengin bir repertuar var kaplarla ilgili. Ayaklı kaseler. Ezan da okunurken böyle konuşuyorum ama. <laughs> Ayaklı kaseler, vazolar, kulplu ve kulpsuz olarak. Bir adet kapaklı kasemiz var. Üsküre deniliyor buna eski kaynaklarda. Kulplu vazolar aynı şekilde. Çok güzel örnekler bunlar da. Yine kulplu bir vazo. Bu da öyle.
Çok stilize.
Çok çok zengin bir çeşitlilik, çok büyük bir çeşitlilik var.
Değil mi? Çok stilize. Evet.
Bu tür uygulamalarda sadelik tercih edilmemiş bir şey galiba. Yani
Evet.
olabildiğince çok şeyi iç içe geçirmişler.
Ama tam tabiat şeysi, harmonisi içinde. Mesela hiç şey yok, geometrik şey yok. Sert çizgili bir yapı yok.
Bu tabilikten oluyor öyle mi?
Evet, bence öyle. Değil mi?
Geometri ahşap süslemelerde var, çekmecelerde, dolap kapaklarında, pencere
Ha, evet. Evet.
Ama çiçeklerde yok.
kapaklarında geometri
Asla yok.
Tabiat uygulamalarında yok.
oralarda var.
Duvar panolarında hiç daha görmedim.
Bu arada cahilane bir soru sorabilir miyim?
Estağfurullah, buyurun.
Bu Çiniler sarayda nereye yerleştirilecekler? Bütün bunların kararını kimler veriyor? Yani bu Çini buraya yapıldı. Bu Çiniler bu tarafta bulunmalılar. İşte Valide Sultan'ın kapısında bu bahar dalları olsa daha iyi olur. Efendim bu tip şeylerin kararlarını kim veriyor? Fikriniz var mı? Bu konuda hiçbir araştırma bir şey okudunuz mu?
Evet, bununla ilgili özellikle o döneme ait orijinal eserlerde çok fazla şey aradım. Kitabelerde de Çinilerle ilgili bir şeyler geçer mi diye çok aradım.
Hı
Bir vakayinamede bir odaya yazılacak olan yazıyla ilgili padişahın bir paşasına danıştığını gördüm.
hı.
Ona Bahşetmiş olduğu bir şeref bu aynı zamanda danışmakta.
Hı hı.
Ve onun söylediği ayeti kerimeyi çok beğeniyor padişah ve o odaya o ayeti kerime yazılıyor, konuluyor.
Hı hı.
Fakat Çinilerle ilgili böyle bir elimizde yazılı olarak bir belge, bir bilgi yok.
Hı hı.
Ama elbette ki bunun da bir adabı, bir usulü olduğunu,
Hı hı.
yerleşmiş bir kaide olduğunu ve buna göre hareket edildiğini düşünüyoruz. Yani rastgele olmadığına eminiz.
Yani bir camiyi görüyoruz, bir mekanı görüyoruz. Onun mimarına hep hayran oluyoruz. Nasıl bunu böyle bu kadar güzel inşa etmiş, buna vesile olmuş. Ama onu aslında içindeki çinileriyle, renkleriyle, hattıyla hep beraber hayran oluyoruz.
Ona mimar ve yapının banisi birlikte karar veriyorlar.
Hmm. Aha.
Nereye, ne tip çiniler konulacağını, hatta Edirne'deki Selimiye Camii'nin Hünkâr Sofası ile ilgili bir veri var elimizde.
Nasıl?
İkinci Selim ve Mimar Sinan konuşuyorlar. İkinci Selim oraya ne tip çiniler istediğini söylüyor mimara.
Hmm.
Evet, yani az da olsa.
Anladım. O zaman bu da padişahlarımızın aynı zamanda bu sanatın şöyle olsun da böyle olmasın diyecek kadar ayrıntılarına vakıf olduğunu da göstergesi oluyor bir çeşit.
Tabii ki, tabii, tabii ki, tabii ki, tabii ki öyle.
Hı hı.
Köşe bentlerden de birkaç tane örnek gösterdikten sonra tamamlamış olalım. <laughs>
Bir alkış.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>